Merhaba, ben anestezi uzmanı Doktor Nihan YILMAZOĞULLARI. Size bugün rejyonel anestezi yöntemlerimizden biri olan, yani bölgesel anestezi yöntemlerimizden biri olan spinal anesteziden bahsetmek istiyorum kısaca. Spinal anestezi, omurgadan iki omur arasından ince bir iğne ile lokal anestezik ilaç verilerek sinir köklerinin geçici olarak bloke edilmesiyle yapılan anestezi yöntemidir. Hangi ameliyatlarda tercih ediyoruz bu yöntemi? Bel ve aşağısındaki kalça, diz, ayak bileği gibi ortopedik ameliyatlar, hemoroid, kasık fıtığı gibi ameliyatlarda, mesane, prostat gibi ürolojik ameliyatlarda ve en çok da sezaryen ameliyatlarda tercih ettiğimiz bir yöntem spinal anestezi. Nedir spinal anestezinin avantajları? Öncelikle solunumu durdurmaması, öksürük refleksini bloke etmemesinden kaynaklı solunumsal komplikasyonlarımız çok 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 daha az olmakta. Kardiyak komplikasyon, kanama ve emboli gibi riskleri de azaltmakta spinal anestezi. Spinal anestezi yöntemi özellikle son yıllarda daha da tercih edilen bir yöntem. Peki neden tercih ediyoruz spinal anesteziyi? Öncelikle bilincinizin açık olması, sezaryen gibi operasyonlarda anne ve yeni doğan arasındaki ilişkinin hızlı başlaması açısından çok önemli. Solunumunuzu durdurmadan, öksürük refleksinizi kaybetmeden ameliyat olmanız gene solunumsal komplikasyon riski açısından da çok kıymetli. Kanama ve emboli gibi riskleri azaltıp aynı zamanda kardiyak komplikasyon riskini de azaltan bir yöntem. Diğer bir avantajı da mobilizasyonun, yani ameliyat sonrası hareket edebilme, yürüyebilme gibi fonksiyonlarınızın hızlı geri dönmesi. Derlenme dediğimiz anesteziden uyanma, anesteziden önceki hale gelme, yani renal fonksiyonlarınızın, nörolojik fonksiyonlarınızın, solunumsal ve kardiyak fonksiyonlarınızın eski haline dönmesi spinal anestezi ile çok daha hızlı olmakta. Bu yüzden tercih ettiğimiz bir yöntem. Şöyle yanlış inanışlar var ne yazık ki spinal anestezi ile ilgili. Bel fıtığım var, olabilir miyim? Çok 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 ince bir iğneyle yapılan bir işlem olduğu için bel fıtığınıza olumlu ya da olumsuz anlamda herhangi bir etkisi olmayacaktır. Diğer bir endişe duyulan ve hastalarda gördüğüm bir konuda ağrı hisseder miyim? Ağrı hissini tamamen bloke edip dokunma ve ısı gibi duyuları bloke etmiyor. Eğer ağrı hissetmeniz halinde de anestezi ekibimiz ameliyatın başından sonuna yanında olduğundan ağrı hissetmeniz halinde sedasyon dediğimiz uyku hali ya da genel anesteziye geçiş çok hızlı mümkün olabilmekte. Yani ağrı duya duya hiçbir ameliyat yapılması söz konusu bile değil. Diğer bir avantajı da ameliyat sonrasında belden aşağınız uyuşuk olacağı için ameliyat bölgesinde ağrı hissetmemenizdir. Genel anestezide gördüğümüz bulantı, kusma gibi yan etkileri spinal anestezide görmemekteyiz. Bu da genel anesteziye diğer bir üstünlüğüdür spinal anestezinin. En sık görülen komplikasyon postspinal baş ağrısı dediğimiz spinal anestezi sonrası görülen baş ağrısıdır. Son on yıldır bu baş ağrısı oranı yüzde yirmi beşlerden yüzde birlere düşmüştür. Çünkü iğne çaplarımız küçülmüş ve keskin uçlu iğnelerden pencil point dediğimiz kalem uçlu iğnelere geçiş yapılmıştır. Dolayısıyla baş ağrı insidansımız da bir on yıl önceye göre çok çok azalmakta. Bel ağrım olur mu?
Ameliyatta hisseder miyim, acı hissi çeker miyim gibi endişelerinizi bir kenara bırakmanızı öneririm. Spinal anestezi özellikle sezaryen ameliyatlarında söylediğim gibi anne ve yeni doğan ilişkisinin çok hızlı kurulması, bu temasın hızlı kurulması açısından ve yan etki insidansı açısından tercih ettiğimiz bir yöntemdir ve korkmadan, endişelenmeden spinal anestezi ile belden aşağı operasyonlarımızı hastanemizde gerçekleştiriyoruz. Sağlıklı günler dileriz.